Sanat ziyaretlerimizin ilk durağı Eskişehir'in kültür mirası Odunpazarı Evleri. Alanın tarihi dokusunu koruması eşsiz kalmasını sağlamış. Aynı zamanda Odunpazarı evlerine pek çok sanatçı ve atölyelerine rastlıyoruz. Sanatçılarla görüşmek üzere sanat ziyaretlerimize de başlıyoruz. Eskişehir'in kendine özgü nostaljik bölgelerinden biri olan Odunpazarı evlerinde atölyesini açmış Yasemin Hanım'ın cam sanatları tutkusunu öğrenmek için bilgi alacağız. Merhaba.
Merhaba.
Cam Cadısı ismi atölyenize çok yakışmış. Bu ismi tercih etmenizin özel bir sebebi var mı?
Evet, cadıyım. Herkes bana küçükken hep cadısın, cadısın, cadısın derdi.
Hı hı.
Cadılık yani çocukluktan beri benim üzerimdeydi zaten. Sonrasında boncuklarla böyle bir şeyler yaptık. İsim annemiz Aslı diye bir arkadaşım var. Onunla düşünüyoruz acaba ne koysak, ne koysak. Cadı, cam, boncuk derken cam cadısı çıktı. Çok da sevdik.
Çok tatlı olmuş, evet.
Bir de çocukların aklında kalsın istedik ve unutulmasın istedik.
Peki bana biraz geçmişinizden bahsedebilir misiniz?
2016 yılında ben beyin kanaması geçirdim. Ondan sonrasında doktorum bana dedi ki yani hobiler edinmelisin.
Aa, geçmiş olsun.
Ben mali müşavirim. Hobiler edinmelisin. Bu arada işte bir arayış içerisine giriyorsunuz. Resim çizdim, keçe yaptım, kağıt takı yaptım, başka şeyler yaptım. Ama bir türlü böyle hani kalamadım onlarda. Sonra bir gün cam yapan bir arkadaşımız vardı. Onunla işte bir deneyim hani yapabilir miyim diye. Aslında o gün vazgeçtim. Sonra diyorum ya işte oğlumun babası sihirli kelimeyi kullandı. Yapamadın galiba dedi. Olur mu dedim, çok sevdim, yarın gene gideceğim. Sonra cam cadısının hikayesi başladı tabii ki. Her şey bir boncukla başladı. Sonrası da işte böyle ilerledik, ilerledik. Çok güzel bir yere geldik. Çocuklarla, otizmli ve özel çocuklarla zaman geçirdik. Onlardan ücret almadık. O kadar güzel şeyler yaptık ki burada. Aslında artık herkes cam cadısını tanıyan herkes çok seviyor.
Şey sormak istiyorum bir de. Çocuklara cam eğitimi dışında atölyenize başka herhangi bir etkinlik yapıyor musunuz?
Tabii ki. Şimdi mesela ben bu kış döneminde 6 aylık bir sürede eğitim aldım. Seramik, çini, polimerkil o tarz şeyleri de yaptırıyoruz. Özellikle seramiği zaten önceden de yaptırıyorduk. Yani çamura da dokunmalarını isteyeceğiz. Mesela ateşten korkan çocuklarım oluyor.
Evet.
Onlara da vereceğiz eline çamuru. Suya, sabuna, çamuru, her şeye dokunacaklar.
Çok güzel, çok tatlı.
Kesinlikle. Sizi de beklerim. Hep birlikte yaparız mesela.
Çok teşekkür ederim. Son olarak sizden bir ricam olacak.
Rica ederim. Tabii ki.
Bana cam sanatının nasıl yapıldığına dair herhangi bir şey gösterebilir misiniz? Ufak.
Tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle.
Eskişehir'in en meşhur unsurlarından biri olan lüle taşının 5000 yıllık geçmişi var. Dolayısıyla bulunduğumuz bölgede çok yaygın. Sanat ziyaretlerimize lüle taşının işçiliğiyle alakalı bilgi almak için Lüle Taşı Atölyesi'nden devam ediyoruz. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Önce sizi tanıyabilir miyim?
Benim ismim Emre Akın.
Hı hı.
Lüle taşı mesleğini icra ediyorum. Aslen Eskişehirliyim. 36 yaşındayım.
Peki bu işe ne zaman başladınız ve ne gibi işler yapıyorsunuz?
Bu işe ne zaman başladık? Ben bu işe 13 yaşında başladım.
Hı hı.
Şu an yaşım 36, ortalama 23 sene civarında bu işi devam ettiriyorum. Bizim baba mesleği 49-50 yıldır bu mesleği icra ediyorum ben de.
Peki Eskişehir gibi bir yerde bu işi yapmak nasıl bir duygu? Size ne hissettiriyor?
Eskişehir gibi bir yerde bu mesleği yapmak güzel bir duygu. İnsanlara bir şeyleri öğretmek, lüle taşını aşılamak gerçekten çok geride kalmış bir sanat, zanaat unutulmaya yüz tutmuş meslekler arasında oluyor lüle taşı.
Evet. Evet, zaten şey de merak ediyordum. Şehir dışından müşterileriniz oluyor mu? Tercih ediyorlar mı burayı?
Şehir dışından tabii ki yani insanlar şu an öğrendiler, tercih ediyorlar. Lüle taşını öğrenmeye başladılar, biliyorlar. Şimdi amaç lüle taşında mesela kaliteleri var, kendi aralarında sınıfları var. Biz bu sınıfların kalitelerini insanlara aşılamak önemli olan zaten.
Hı hı. Peki son olarak lüle taşı nasıl işleniyor? Bana biraz gösterebilir misiniz?
Lüle taşı nasıl işleniyor? Lüle taşı şöyle söyleyeyim ben size. Zaten topraktan çıkmış hali lüle taşımızın şu şekildedir.
Hı hı.
Bu temizlenmemiş halidir. Biz bunları temizleriz mesela. Bu mesela kurudur. Normal çıktığı zaman ıslak halde çıkar. Mesela şunu kurudukça sertleşir taş.
Hmm.
Hani istediğiniz kadar abanın. Buyurun deneyebilirsiniz. Hani kıramazsınız.
Kırılmaz. Çok sert.
Kurudukça sertleşir taş.
Hmm.
Bir de bu lüle taşı sonra temizlenmiş halde mesela şöyledir.
Evet.
Mesela kuruyunca suya atıyoruz. Dediğim gibi hani sabun gibidir bunlar. Bunları bu şekilde işliyoruz.
Gerçekten sabun gibi.
Evet, bunları bu şekilde temizliyoruz. Mesela bu daha tam temizlenmemiş bir modeli. Mesela kaba bıçağı diye hitap ediyoruz bunları mesela. Kaba bıçağıyla öncelikle bunları yüzeylerini alıyoruz lüle taşının. Lüle taşının yüzeylerini aldıktan sonra o boyuta göre taş ayarlanıyor. O boyuta göre taslanıyor. Yapılacak işe göre taslanır. Veya hayali serbest bir çalışma mı olacak? Taşı gene taslarız. Bu taşlar ne olabilir? Hani ne yapabiliriz? Meşakkatli bir taştır lüle taşı. Şu an 200 metreye kadar iniliyor. Öncesinde 100 metreye kadar iniliyordu. Şu an 200 metre derinliğe kadar diklemesine inilerek çıkartılıyor. Bunlar da yöresine göre, kalitesine, sınıfına göre değişiyor. Şöyle kısacası söyleyeyim, herkesin anlayacağı bir dilde. Altından örnek vereyim ben size. Altının nasıl hani, kalitesinde ayarı üzerindedir ya mesela.
Evet.
Bunda da mesela kalite vardır.
Hı hı.
7-8 sınıf lüle taşında kalite vardır. Bunlar da pamuklusu, danelisi, dökme tabi olarak bunlar boyunlu olarak isimleri vardır bunların.
Öyle mi?
En kalitelisi pamuklu olarak geçer mesela.
Çok.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim sorularımı yanıtladığınız için.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Faydalı olabildiysek ne mutlu. Bir kişi bir kişidir. Bu taşını öğrettiysek ne mutlu bizim için.
Odunpazarı evlerindeki ziyaretlerimizi tamamladıktan sonra Eskişehir'in en merkezi yerlerinden olan İsmet İnönü Caddesi'ne gideceğiz ve ressam Nazan Hanım'la görüşeceğiz. Merhaba Nazan Hanım. Öncelikle atölyenizi ziyaret etmek benim için çok büyük bir zevk. Bana biraz kişiliğinizden, kendinizden ve atölye serüveninizden bahsedebilir misiniz?
Ben de sizin burada olmanızdan dolayı çok mutluyum. Sizin gibi güzel yeni nesil gençleri görmek ve sanatla ilgileniyor olduklarını görmek çok keyif verici.
Teşekkür ederiz.
Görsel sanatlar eğitimi, resim işi öğretmenliği okudum. 21 senedir öğretmenim. Ondan önce de yine bir sanat dalı olan seramikle ilgilendim.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki çalışmalarınızı ne tarzda oluşturuyorsunuz, resimlerinizi?
Resimlerde ve seramikte genelde deniz atı benim için öncelikli. Eşiyle birlikte çocuklarını birlikte taşıyan bir babanın varlığı beni deniz atı çizimine yönlendirdi açıkçası. Yaptığım resimlerde deniz kızı nasıl balığa benzeyen deniz kızları varsa deniz atına benzeyen genç kızları çizmek çok hoşuma gidiyor. Tabii bu sanatta eğer bir isim verirsek buna sürrealizm diyebiliriz.
Hı hı. Evet, zaten onu da merak ediyordum.
Evet, evet.
Çalışmalarınızı oluştururken benimsediğiniz bir tarz veya ilham aldığınız bir konu var mı?
Açık uçlu bir alan olduğunu düşünüyorum sürrealizmin. Bazen kendimizi ifade edemediğimiz, somut olarak ifade edemediğimiz yerlerde sürrealizm düşüncesiyle ve farkındalığıyla yapabileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum.
Size son olarak şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Merak ediyorum açıkçası. Eskişehir gibi sanat aşığı bir şehirde sanatçı olmak nasıl bir his? Ne hissettiriyor size?
Sanat her yerde var ancak bunu insanlara sergilemek her şehirde olmuyor. Her şehir buna vakıf olamıyor.
Evet.
Ben burada yaşamaktan dolayı mutluyum. İyi ki burada okumuşum. İyi ki burada sanatla ilgili bu güzel atölyemde <laughs> öyle düşünüyorum. Devam ediyorum diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Hı hı.
Soracağım sorular bu kadardı. Beni atölyenizde ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sanatın şehrinde farklı alanlarda uzmanlaşmış sanatçılarla yaptığımız ziyaretlerin bugünlük sonuna geldik. Kapınızı sanata açmak üzere, hoşça kalın.